O kadar sol dernekler, vakıflar ve diğer kuruluşlar varken, onlar yetmiyormuş gibi, bir de Dayanışma Meclisi adı altında dernek desek dernek değil, vakıf desek vakıf değil, bir meclis kurulmuş. Maksat, mevcut sol bakışlı tüzel kişiliklerin kotaramadığı işleri bu grup eli ile hayata geçirmek. Bir grup aydın, bilim insanı, sanatçı, sendikacı, gazeteci, düzen siyasetine karşı birlikte çözümler üretmek ve toplumla paylaşmak üzere yola çıkmaktadır. Türkiye'nin yolu aydınlık olsun denilmesinden siz anladınız yapmak istediklerini. Biz sanatçıyız, sanatçı muhalif olur, biz de AK Parti iktidarına karşı muhalefet ediyoruz. İktidarda C H P olsaydı, C H P'ye muhalefet ederdik diye açıklamalar yapsalar da siz inanmayın bunlara. Şu an, İstanbul, Ankara ve İzmir'i C H P belediyeleri yönetmiyor mu? Bir tane sanatçının çıkıp, muhalefet ettiğini gördünüz mü? Müjdat Gezen'in, ben sanatçıyım, sanatçı muhalif olur, bizim derdimiz AK Parti ile değil demesinin üzerinden onlarca yıl geçmedi. Ama ne Kadıköy Belediyesi'ne, ne de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik bir eleştirisini, henüz duymadık. Ahmet Abakay, Barış Terkoğlu, Enver Aysever, Levent Üzümcü, Oğuz Oyan ve benzeri isimlerden oluşan bir grup dayanışma meclisi ilk icraat olarak, bir medya raporu hazırlamış ve demişler ki, laik cumhuriyetin yıkılmasıyla ülkedeki basın da kendi üzerine çökmüş durumda. Tıpkı Abdülhamit döneminde olduğu gibi basında sansür esas, özgürlük arızi bir duruma dönüştü. Okuduğunuzda şaşıp kalıyorsunuz. Laik cumhuriyet ne zaman yıkılmış? Nasıl yıkılmış? Ne zaman varmış da şimdi yıkılmış, anlayamıyorsunuz. Ama raporun kendi içindeki bir itiraf, her şeyi izah ediyor. Ülkemizde bir asrı aşan basın tarihi gelgitlerle, iktidarın saldırılarıyla, sermayenin tasallutuyla şekillendi. Kısa özgürlük dönemlerini uzun sansür dönemleri izledi. Bu sansür girişimleri pek çok kez fiili saldırıya dönüştü. Bu bir asırda altmış beş gazeteci öldürüldü, çoğunun faili bulunamadı. Buna karşılık, bağımsız habercilik yapan gazetecilerin cezalandırılması, hapse atılması olağanlaştırıldı. Halen yüz yirmi yedi gazeteci cezaevlerinde tutuluyor. Önce bir asırlık tarihten bahsediliyor, bu sürede gelgitlerin yaşandığı belirtiliyor. Kısmen övülen laik cumhuriyet döneminde yaşanılan gazetecilere yönelik cinayetler, genel bir anlamla altmış beş gazeteci öldürüldü denilerek, ne zaman öldürüldüğü belirtilmeden aktarılıyor. Ama sonra birçoğu FETÖ'cü olan yüz yirmi yedi gazetecinin cezaevinde olduğu, bugünkü tarih verilerek aktarılıyor, gazeteci cinayetlerinin tarihleri verilmiyor.
Ama kaç gazetecinin, hangi yıllarda cezaevinde olduğu açıklanarak, adaletli bir kıyas yapılması gerekir iken, sadece bugün cezaevinde olanlar verilip, hedef tam on ikiden vuruluyor. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda acaba kaç gazeteci cezaevindeymiş? Kaç gazeteci öldürülmüş? Hatta C H P'nin baskısı ile Demokrat Parti iktidarında muhafazakar gazetecilere nasıl baskılar yapıldığı ayrıntılı olarak açıklansa bu arkadaşların, gerçekten dayanışma amaçlı bir işlev üstlendiklerine inanacağız. Ama sansür diye karşımıza çıkanlar bize Berat Albayrak'ın istifasını yirmi dört saat veremedinizi, örnek olarak gösterir. Kendilerinin, hem de bir suç niteliğindeki taciz tecavüz davalarını haberleştirememesini sansür olarak değerlendiremezlerse. Yaptıkları, dayanışma değil, algı operasyonundan başka bir şey değildir. Şunu da hatırlatalım. Bu arkadaşlar, emperyalizm karşıtı olarak kendilerini takdim etseler de, raporlarına bakın ne yazmışlar. Mayıs iki bin yirmi itibarıyla, dört yüz on beş bin internet sitesi, yüz kırk bin link, on iki bin YouTube sayfası ve altı bin beş yüz Facebook hesabı engellendi. İnternet sitelerini ayrıca irdelemek gerekir. Linklere bakmak gerekir. Büyük ihtimalle, YouTube ve Facebook'tan çok daha zararlı porno yayınlar çoğunluğunu teşkil ediyordur. Açıkça ismini vererek, YouTube ve Facebook hesabının engellenmesini eleştiriyorlar. Nerede kaldı sizin emperyalizm karşıtlığınız? Nerede kaldı sizin A B D muhalifliğiniz? Sırf muhalefet etmek için A B D'ci de oluyorsunuz, emperyalist aşıklığına da soyunuyorsunuz.